Uyanın, ne oldu size Salkım Hanım? Fatih, Fatih oğlum.
Bayağı kasten adam öldürme girişimi gibi duruyor yani. Biri bile isteye bizimkileri zehirlemiş.
Bir düşmanınız ya da husumetiniz
Kızılcık Şerbeti dizisi hiç final olmasın diyenler. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dizimizin yeni bölümünde Ünal ailesinin evinde yaşananlar adeta yürekleri ağza getirecek. Hiç kimsenin beklemediği bir anda, aile üyeleri birer birer fenalaşmaya başlayacak ve evde devasa bir panik patlak verecek. Başta Başak olmak üzere, Nihal, Abdullah Bey ve ailenin birçok ferdi aynı sofrada yedikleri yemekten sonra zehirlenme belirtileri gösterecek, mide bulantıları ve bayılmalar artarken durumun ciddiyeti kısa sürede anlaşılacak. Ambulans sesleri sokağı inletirken, Ünal ailesinin neredeyse tamamı apar topar hastaneye kaldırılacak. Hastane koridorlarındaki o korkunç telaş ve belirsizlik tek bir soruyu doğuracak: bu bir kaza mı, yoksa kan donduran bir sabotaj mı? Doktorların hızlı müdahalesiyle Abdullah Bey, Başak ve Nihal'in durumunun iyi olduğu öğrenilse de, aile bu şoku kolay kolay atlatamayacak. Ömer ise haberi aldığı an dünyası başına yıkılacak. Büyük bir panikle soluğu hastanede alan Ömer'in yüzündeki o çaresiz korku her şeyi anlatacak. Özellikle Başak'ın durumu onu derinden sarsarken, içten içe kendini suçlamaya başlayacak. Bu bekleyiş sırasında, aile içinde gizli kalmış gerçekler de yavaş yavaş gün yüzüne çıkacak. Zehirlenme olayının ardındaki sır perdesi aralanırken, şüpheler hiç beklenmedik isimlerin üzerine yoğunlaşacak. Ünal ailesi sadece sağlık mücadelesi vermeyecek, aynı zamanda birbirlerine olan güvenlerini de sert bir şekilde sorgulayacaklar. Ömer'in bu panikle alacağı kararlar ve zehirlenmenin ardındaki o karanlık gerçek, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Diğer yandan, dizide deprem etkisi yaratan o gelişme. Fatih karakterine hayat veren Doğukan Güngör'ün projeden ayrılması kulisleri sallıyor. Resmi bir açıklama gelmese de, uyuşturucu testi iddiası gündemin merkezine oturdu. Yapım ekibi karakteri bitirmek yerine Fatih'i başka bir oyuncunun canlandırmasına karar verdi ancak seyirci bu karara adeta ateş püskürüyor. Fatih Doğukan'dır, başka kimse o etkiyi veremez, yorumları çığ gibi büyüyor. Bu bağın kopması reytingleri doğrudan etkileyebilir, çünkü izleyici Fatih ile kurduğu bağı kaybetmek istemiyor. Bu ayrılık, dizi için sadece bir oyuncu değişimi değil, çok ciddi bir kırılma noktası olacak dostlarım. Nursema ve İlhami cephesinde ise sürpriz bir evlilik kararı var. Bu karar Nursema için yeni bir hayat demek olsa da, bir ismi derinden sarsacak, Asil. Haberi duyduğunda adeta donup kalan Asil, Nursema'yı tamamen kaybetme korkusuyla kontrolünü kaybedecek. Artık duygularını saklamanın anlamı kalmadığını düşünen Asil, Nursema'ya olan aşkını açıkça itiraf etmeye hazırlanıyor. Bu ani çıkış Nursema'yı büyük bir ikilemde bırakacak, bir yanda evlilik hazırlığı, diğer yanda yarım kalmış bir hikaye.
Abdullah Bey ise bu itirafı öğrendiği an yıkılacak. Kızının Asil ile olma ihtimali onun en büyük kabusu. Bu durumu engellemek için evlilik sürecini hızlandırıp İlhami ile Nursema'yı bir an önce evlendirmek için baskı kurmaya başlayacak. Aşk, kıskançlık ve aile baskısı arasında kalan Nursema'nın seçimi dengeleri tamamen altüst edecek. Ve son olarak Nihal. İçsel çatışmalarından yorulan Nihal, hayatını değiştirecek o radikal kararı alıyor. Bu bölümde saçını açmaya karar veren Nihal, artık başörtüsü olmadan yoluna devam edecek. Bu, onun için sadece dış görünüş değil, kendi kimliğini bulma mücadelesi olacak. Çevresinden gelecek tepkilere rağmen geri adım atmayan Nihal'in bu duruşu, dizide çok güçlü ve duygusal sahneleri beraberinde getirecek dostlarım. Peki sizce Kızılcık Şerbeti dizisi hiç final olmalı mı? Fikirlerinizi yorum kısmına bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.